Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok almak istediğiniz şeylerin gerçekleşmemesinden kaynaklanıyorsa hayatınızdaki bazı sorunlar, bunları düzeltmek için yapacağımız bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazıp bu kağıdı yanınızdan ayırmazsanız 20-25 gün içinde hayatınızdaki birçok şey olumlu olacaktır. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.